Bu hanımefendinin hırsı.
Ya Bartu hanımefendi yere düştükten bir süre sonra da bırakmıyor.
Çek çek.
Bakın. Bakın daha elinde daha.
Öldürdünüz hanımefendiyi ya.
Düşerken bırakın bari hanımefendi. Tamam lanet olsun deyin atın.
<laughs>
Ya bu artık bu kadar mı kazanma hırsı? Bartu bak oynatsana bir süre daha tutuyor hanımefendi elinde.
Yani evet. <laughs> Hala bırakmıyor bak.
Hanımefendi salın da şunu. Ya böyle şey olur mu ya? Aa, Allah Allah.
Oh. Ya bu nedir ya?
Hanımefendi.
Öldü herhalde. Ya tövbe estağfurullah.
Bartu.
<laughs> Pardon ya. Sınırımı aştım ya. Aşkınla yeriyen nereye?
Şebnem Ferah'ın <clears throat> Vazgeçtim Dünyadan video klibine doğru pozisyon almış hanımefendi.
Bunu da seyredeceğiz mi? Başka neyimiz var?
Bunu da seyredelim. Bu çok iyi. <laughs> Çok iyi. Doğru. Doğru. Doğru.
Hemen sol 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 aşkım sol. Nereye, arkana dön, arkana dön.
Sol yapıyorum işte.
Arkana dön aşkım.
Bana doğru.
Oğlum arkana dön.
Hangi arkama döneyim?
Lan arkan neresi senin arkan? Oğlum Allah kahretmesin.
Boş yok. Hani nerede?
Soluna fırla çık, içinden çık. Mutfağın içine gir Allah. Buraya gel. Sana basamaktan çıksana be adam be. Solunda var, solunda.
Görmüyorum, görmüyorum.
Ha!
Sesime gel bana yedir şunu.
Neredesin?
Aha buradayım burada.
Aç ağzını.
Bartu Allah aşkına bunu bir daha izleyebilir miyiz? Ben kaçırdım. Aşkımla başlayan bu yolculuğu nerelere, nerelere vardı?
Oğlum lan! Buraya geri geri lan geri geri geri.
Bartu. Bartu bir çok hızlı bir İrem'in yorumuna bakar.
Bakayım ne diyor? Kolim tecrübesizdir.
Of. Of. Of.
Şimdi bu yorumla bir daha seyredelim videoyu. <laughs> Bu yorumla bir daha seyredelim videoyu.
Of.
Böyle düşünerek bir daha seyredelim.
Hemen sol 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 aşkım sol. Nereye, arkana dön, arkana dön.
Sol yapıyorum işte.
Arkana dön aşkım.
Bana doğru.
Oğlum arkana dön.
Hangi arkama döneyim?
Lan arkan neresi senin arkan? Oğlum koş. Allah kahretmesin.
Boş yok. Hani nerede?
Soluna fırla çık, içinden çık. İçine gir Allah. Buraya gel. Basamaktan çıksana be adam be.
Görmüyorum, görmüyorum.
Var solunda. Sesime gel bana yedir şunu.
Neredesin?
Aha buradayım burada.
Aç ağzını.
Of. Öleceğim.
Of öleceğim.
Aman ya.
Of. Lan arkam neresi arkam? Of. Of.
Sağ, sağ.
Of.
Mutfaktan çık.
Of.
Perişan olduk. Karım yerlere düştü burada. Ha. Allah aşkına bu Boğaziçi mezunudur bu kız. Lütfen yapmayın böyle.
Ya bu yorumla izleyemeyiz ya bu videoyu. Of.